Merhaba sevgili dostlar, ben Sedat Sezer. Bugün size küresel ticarette şok edici bir veriden bahsedeceğim. 2025'in ikinci çeyreğinde küresel ihracat büyümesi %3.2'den %1.7'ye düştü. Yani büyüme hızı önceki çeyreğe kıyasla neredeyse yarı yarıya gerilemiş durumda. Fitch'in bu raporu aslında önümüzdeki dönemde tedarik zincirlerinin nasıl şekilleneceğini bizlere anlatıyor. Bu hafta meydana gelen onlarca gelişme sonucu bu bölümde size küresel ticaret ve lojistikteki dalgalanmaların hazır giyim ve tekstil sektörüne nasıl yansıyacağını açıklamaya çalışacağım. 25 yılı aşkın süredir, 25 yılı aşkın sektör deneyimimle bu verileri sizin için sadeleştiriyor, stratejik bir çerçeveye oturtmaya çalışıyorum. Bu bölümde yol haritamız şu şekilde olacak. Üretici ülkelerin ticaret performansı ve politikaları, lojistik gelişmeler ve navlun dinamikleri ve en sonda pazarların ithalat talebi ve tüketici yönelimleri. Hazırsanız haydi başlayalım. Fitch'in raporuna göre küresel ihracat büyümesi ikinci çeyrekte ciddi anlamda yavaşladı. İlk çeyrekte %3.2 olan büyüme ikinci çeyrekte %1.7'ye indi. Yani çeyrek bazlı yaklaşık %47'lik bir hız kaybı söz konusu. ABD'nin uyguladığı tarifeler özellikle Çin ve Asya ülkelerinin performansını baskılıyor. Yıl genelinde büyümenin %2.1 seviyesinde kalması da bekleniyor. Bu tablo bize markaların siparişlerinde daha temkinli davranacağını da işaret ediyor. Bir diğer kritik gelişme AGOA, geçen hafta bahsetmiştik. Yani Afrika Büyüme ve Fırsat Yasası. Afrika ülkeleri ABD'ye gümrüksüz ihracat imkanı sağlayan bu anlaşmanın süresini uzatmak için baskı yapmaya çalışıyorlar. Eğer anlaşma yenilenmezse Etiyopya ve Kenya gibi üretim merkezleri büyük darbe alabilir. Bu da ABD pazarında Asyalı rakiplere ve Kuzey Afrikalı rakiplere, Mısır başta olmak üzere avantaj sağlayabilir. Kısacası küresel ticarette büyüme hızı düşüyor. Anlaşmaların geleceği belirsiz ve bu durum önümüzdeki dönem için markaların risklerini de arttırıyor. Japonya'da ithalat daralması dikkat çekiyor. Ağustos ayında giyim ithalatı 2.37 milyar dolara geriledi. Geçen yılın aynı dönemine göre yaklaşık %6,5'luk bir düşüş kaydedilmiş. Bir önceki ay sınırlı toparlanma olsa da bu gerileme Japonya'nın talepteki kırılganlığını yeniden gösterdi. Zayıf tüketici güveni, yenin değer kaybı ve küresel belirsizlik bunda etkili oldu. Japonya, Asya'nın en büyük tüketici pazarlarından biri olsa da talep istikrarsızlığı bölgedeki üreticiler için önemli bir risk faktörü.
Öte yandan İngiltere'nin tam tersine bir tablo çizmesi, Temmuz ayında giyim ithalatını %15.9 artışla 2.12 milyar dolara ulaşması da dikkat çekici. Geçen yılın aynı ayına göre yaklaşık 290 milyon dolarlık ek bir hacim var. En büyük tedarikçiler arasında Çin, Bangladeş, Hindistan ve tabii ki Türkiye öne çıkıyor. Bu Türk üreticiler için önemli bir fırsat penceresi anlamına gelmekte. Özellikle hızlı moda segmentinde İngiltere pazarı hala güçlü talep veriyor. Şimdi üretici pazarlardaki gelişmelere de yakından bakalım. Bangladeş Merkez Bankası ihracatçıların nakit akışını kolaylaştırmak için %10 avans blokajını kaldırdı. Bu özellikle KOBİ ölçeğindeki üreticilere büyük nefes aldırıyor. ABD ile yürütülen görüşmelerde ise %20 gümrük tarifesinin düşürülmesi de gündemde. Eğer bu gerçekleşirse Bangladeş'in ABD pazarındaki konumu güçlenecek. Aksi durumda 2026'da ABD'ye ihracatın %14 azalabileceği öngörülüyor. Bu oran ülkenin yaklaşık 10 milyar dolarlık ABD satışında 1.4 milyar dolarlık kayıp anlamına geliyor. Bu gelişmeler ülkenin küresel rekabet gücünü ya arttıracak ya da ciddi bir kayıpla yüz yüze bırakacak. Çin'in ihracatı Ocak-Ağustos döneminde neredeyse sabit kaldı. Geçen yılın aynı döneminde %4 büyüyen ihracat bu yıl neredeyse sıfır büyümeyle ilerledi. Talep düşüşü ve tarifeler baskıyı Çin için arttırmakta. Üstelik S&P ülkenin ikinci yarı büyümesini %4'e düşürdü. İlk yarıda %4.6 idi. Yani yılın ikinci yarısında büyümede 0.6 puanlık bir kayıp öngörülüyor. Bu Çin'in küresel tedarik zincirindeki dominasyonunu, baskısını artık sorgulanmaya başlandığını gösteriyor bizlere. Markalar Vietnam, Mısır, Hindistan ve umarız ki Türkiye gibi alternatiflere daha fazla yöneliyorlar. Ancak Çin hala kapasite ve ölçek avantajıyla güçlü kalmaya devam ediyor. Hindistan, Endonezya'nın pamuklu kumaş vergilerini Dünya Ticaret Örgütü'ne taşımış. Pamuklu tekstildeki bu gerilim bölgede Çin'in liderliğini pekiştiriyor. Hindistan'ın ihracatı Nisan-Ağustos döneminde %6 artarak 18,5 milyar dolara ulaştı. Geçen yıl aynı dönemde bu rakam 17,4 milyar dolardı. Yani 1,1 milyar dolarlık ek ihracat gerçekleştirdi ülke. Ama büyüme ivmesi önceki yıllara kıyasla düşük kaldı. Buna rağmen Birleşik Arap Emirlikleri ile imzalanan 3 yeni anlaşma ticaret hacmini 100 milyar dolara çıkarma hedefi taşıyor ülke için. Bu anlaşmalar özellikle Körfez üzerinden Afrika'ya açılma açısından kritik. Endonezya tarafında ise kumaş ithalatı %5.4 artmış. Geçen yıl ilk yarıda 2.6 milyar dolar olan ithalat bu yıl 2.74 milyar dolar seviyesine çıktı. Tabii ki Çin bu artışın en büyük kazananı oldu. Ki en büyük kumaş ihracatçısı.
Orta Asya'dan yükselen başka bir oyuncudan bahsetmek isterim sizlere. Kim derseniz Özbekistan. ABD pazarına açılım için aktif adımlar atıyor ülke. Tekstil işletmelerine vergi ve gümrük teşvikleri de sunmaya ve bu alanda kolaylıklar sağlamaya çalışıyor. Andican bölgesinde de ABD firmalarıyla yatırım ve işbirliği anlaşmaları imzalanıyor gelen haberlere göre. Ama üretim ölçeği hala ülke için sınırlı. Kısa vadede büyük bir tehdit olmasa da orta vadede niş üretim ve sürdürülebilir tedarikte güçlü bir alternatif haline gelebilir. Türkiye açısından bu tablo hem rekabet hem de potansiyel işbirliği fırsatlarını beraberinde getiriyor. Vietnam Başbakanı ihracatı arttırmak için yol haritasını açıklamış. Stratejinin ortak noktaları FTA'lerin yani serbest ticaret anlaşmalarının hızlanması, dijitalleşme, otomasyon ve lojistik yatırımları. Vietnam 2024'te %9 ihracat artışı kaydetmişti. 2025 için hedefin çift haneli büyüme olduğu belirtiliyor. Bu alanda sağlam adımlarla da ilerlemeye devam ediyor ülke. Bizden giden ihracat rakamlarının kimlere gittiğini şu ana kadar değindik. Bu adımlar Vietnam'ın ABD ve Avrupa Birliği pazarındaki rekabet gücünü daha da arttıracak. Türkiye için ise zorlu bir rakibin daha da güçlendiğini söyleyebiliriz. Kamboçya'nın ihracatı Ocak-Ağustos döneminde %19 artışla 9,2 milyar dolara ulaştı. Geçen yıl aynı dönemde 7,7 milyar dolardı. Yani 1,5 milyar dolarlık ek bir artış geldi. Özellikle spor giyim ve hızlı moda segmenti büyümeyi destekliyor. Bunun yanında 2026'dan itibaren asgari ücrete de zam geldi. 208 olan asgari ücret çok az bir değişimle 210 dolara çıktı. Küçük bir artış demek bu. Bu durum maliyetleri biraz arttırsa da Kamboçya hala düşük maliyetli üretim merkezi olma konumunu da sürdürüyor. Pakistan'ın ihracatı 2024-25 mali yılında %7,4 artarak 17,8 milyar dolara çıkmış. Geçen yıl bu rakam 16,6 milyar dolardı. Yani 1,2 milyar dolarlık ek bir artış var. Pamuklu ürünler ve denim bu artışın motoru oldu. Ancak ülke pamuk üretiminde ciddi verimlilik sorunları yaşıyor. Bu yüzden dünyanın en büyük pamuk üreticisi ve ihracatçılarından biri olan Brezilya'dan teknik destek almaya başlamış. Eğer bu işbirliği gerçekleşirse Pakistan orta vadede güçlü bir rekabet avantajı elde edebilir. Pamukta güçlü olan Türkiye açısından ise bu özellikle denim segmentinde daha fazla rekabet anlamına geliyor. Geçelim lojistik ve navlun tarafına. Lojistikte hareketli günler yaşanıyor. Bu alanda sadece teknik değil, stratejik gelişmeler de sektörü yakından ilgilendiriyor. Gelin biraz da bunlara bakalım. Yeni Arktik yani kutup rotası açıklandı. Sea Legend, Çin-Avrupa arasında Kuzey Kutbu hattını açtığını duyurdu. Transit süreleri 10-12 gün kısaltıyor bu rota. Bu rota yıl boyunca tam kapasiteyle kullanılmasa da iklim değişikliğiyle daha erişilebilir hale gelmesi bekleniyor. Dünyamız için iyi mi? Bilemedim.
Uzun vadede Avrupa pazarına ürün tedariğinde yeni bir alternatif yaratabilir. Hızın artması özellikle hızlı moda markaları için kritik olurken çevresel riskler ve sigorta maliyetleri bu hattı belirsiz kılıyor şu anda. Hava kargo taşımacılığına bakalım. Ağustos'ta talep geçen yılın aynı ayına göre %3,8 arttı. Ancak fiyat baskısı da devam ediyor. Özellikle lüks moda ve acil teslimat gerektiren koleksiyonlarda hava taşımacılığı hala vazgeçilmez. Ancak maliyet yüksekliği markaların kâr marjlarını zorlayabilir. Türk markaları için burada stratejik nokta hangi ürün gamını hangi taşımacılık şekliyle uygulayacaklarını netleştirmek. DHL'den gelen bir habere bakalım. ABD gümrük ödemeli gönderim hizmetini başlatmış. Bu moda e-ticaretinde müşteri deneyimini güçlendirecek. Tüketiciler sipariş sırasında gümrük masrafını önceden ödeyerek sürpriz maliyetlerden kaçınmasını sağlayacak bu gelişme. E-ihracat yapan Türk üreticiler için bu sistem özellikle ABD pazarına girişte müşteri memnuniyetini arttırabilir. Dünyanın en büyük taşımacılık firmalarından Maersk'ten gelen habere bakalım. ABD liman ücretlerini müşteriye yansıtmayacağını, bunu da maliyetteki istikrarı sağlayacağını açıklamış firma. Bu adım diğer taşımacılık firmaları tarafından da takip edilirse global lojistikte fiyat oynaklığını biraz da olsa azaltabilir. Hazır giyim sektöründe uzun vadeli fiyatlamalar için önemli bir güven unsuru doğuruyor. Dünya Konteyner Endeksine bakalım. Navlun fiyatları düşmeye devam ediyor. Geçen yıl aynı dönemde 3500 dolarlara varan 40'lık konteyner fiyatları bu yıl 2000 doların altına indi. Yani %40'tan fazla bir gerileme söz konusu. Kısa vadede bu Asya'dan Avrupa'ya ürün taşıyan markalar için ciddi bir maliyet avantajı. Ancak aynı zamanda Asya merkezli üreticilerin rekabet gücünü arttırıyor. Yani Türkiye ve yakın coğrafyadaki tedarikçiler için baskıyı yükseltebilir. Türk üreticiler için çözüm, hız, esneklik ve küçük siparişlere adaptasyon gibi avantajları öne çıkarmak bu maliyet farkını dengelemek için. Tabii ki bizim problemlerimiz her zaman dediğimiz gibi apayrı. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi küresel tedarik zincirinde tablo biraz karışık. Yavaşlayan talep, düşen navlunlar, bölgesel rekabet ve politik belirsizlikler her zamanki gibi son dönemde ön planda. Bir tarafta Bangladeş ve Vietnam gibi ülkeler yeni fırsatlar yakalarken, diğer tarafta Çin ve Japonya gibi devler büyüme kaybı yaşıyor. Lojistikte ise yeni rotalar, navlun dalgalanmaları ve müşteri deneyimine odaklanan çözümler önümüzdeki dönemin gündemi olmaya devam edecek. Peki sizce AGOA ticaret anlaşmalarının geleceği küresel dengeleri değiştirebilecek kapasiteye sahip mi? Ya da Türkiye'nin bu ortamda avantajını arttırması için en kritik adımı ne olmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Sevgi ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.